Bu seçimi Şehzadeler'de Gülşah Durbay'la birlikte koş gel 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 gel. Koş, alkışlayacaklar, koş. Burada Gülşah Durbay'la birlikte bu seçimi Manisa'ya kazandırın. Bütün anketler Gülşah birkaç puan önde AK Parti ile yarışıyor. Eğer kazanma potansiyelleri olsa Ankara'da da teklif etmiştim. Birlikte olalım. Bir ilçeyi verelim, bir ilçeyi alalım. Ama o günlerde dinletemedim. Ama şimdi bu ilçede Gülşah Durbay önde gidiyor. AK Parti ile yarışıyor. Maalesef İYİ Parti kazanmıyor ama Gülşah destek verirse kazandırıyor. Kendi adayında kalırsa kaybettiriyor. Ben İYİ Partililerden, iyi insanlardan hiçbir yerde yapmadığım bir şeyi burada kendi memleketimde sizin evladınız için istiyorum. Gülşah Durbay'a destek istiyorum.